Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 22 Haziran Çarşamba İstanbul At Yarışları'nı vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden bir günün analizlerine bakalım. Ankara üzerine yorum yapmışım arkadaşlar. Ankara ile başlayalım arkadaşlar. Birinci koşuyla Ankara'da gayet başarılı bir gün geçirdik arkadaşlar. Birinci altılı yanını yakaladık. İkinci altılı yanımız da 5'te kaldı son ayakta. Yalnız gelen tayda ben sizlere önerdim arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım. 5 numara Arife Sultan geldi. Banko bozdu. 4 numara geldi. Sizlere önerdim. İlk sırada önerdim bir taydı. 4 at önerdim buraya. 10 numara Saklı Kız geldi. Önerdim size arkadaşlar. 2 numara Goşa 6 atı banko dedim. Rakip 1, 2, 4, 10 dedim arkadaşlar. Bulut Bey geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 1 numara Bulut Bey geldi. Bütünay geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar 7 numara. Rakayr'ın 6 atı banko dedim. Rakayr'ın geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 1, 2, 4 dedik daha sonra. 4, 6 atı banko dedim. Rakip önce bir kumda pist değişikliği olursa Serhat Fırtınası banko dedim. 3 numara Cetemu geldi. Sizlere önerdim. Burada 4 numara Girl of Speed geldi. Sizlere önerdim. Dedim kaliteli bir orijini var. Çalışmalar da güzeldi. Sizlere önerdim. 4 numara. Son ayakta 7 numara Karmika Banko dedim. Yalnız banko tercihini başka ayakta kullanan arkadaşlarımız 5 numara Matra Gülü, 2 numara Anadolu Ceylanı, 10 numara Şiray'ı, hatta 1 numarayı değerlendirebilirdi. 5 numara Matra Gülü geldi. Size önerdim arkadaşlar bunda. İkinci altılı da 37 bin TL gibi ikramiye verdi. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet başarılı bir gün geçti arkadaşlar. Yarın bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşulu bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılıya, saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlar. Bir birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 2 metre sentetik.
Arkadaşlar birinci atılmayan üzerinde ben riski burada aldım. Ben burada Bikati diyeceğim. 2 numara Bikati Akın Sözen'le banko diyeceğim arkadaşlar. Riski burada aldım. 2 numara Bikati bankodur arkadaşlar. İnşallah yarın bizim mahcup duruma düşürmez. Saat 2.30'da ikinci koşu. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik. Burada ilk atım 5 numara Santorini. Daha sonra 3 numara Babozumu. 2 numara Cingöz. Arkadaşlar 5, 3, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6 numara Parya. Takibimdeki bir tay. Daha sonra 4 numara Gold Bazar'ı değerlendirebilir. 5, 3, 2 orta ölçekli kupon için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6 ile 4'ü değerlendirebilir. Saat 3'te 3. koşu 3 artı 4 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Burada ilk atım 5 numara Deniza. Daha sonra 1 numara Polpo. 1-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarımız 2 numara Make Fire'ı da değerlendirebilir. Arkadaşlar bir de bu 7 numara Splendor var. Emrah Tugla 7 numara. Bir senelik bir arası var. Geniş kurgu yapan arkadaşlarımız takipime bir tane arkadaşlar. Geçen sene takipime aldım. Burada bir çarpı alsınlar 7 numaraya. Yalnız önceliğimiz 5-1, daha sonra 2-7. Saat 3.30'da dördüncü koşu. İkinci atılıyan başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 2 metre sentetik. Burada ilk atım 8 numara Timelord. Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 10 numara Nativ Lili Arıca Gürsün Taydır Ahmet Çelik'le. 3 numara Emin Baba Metin Ahmet ile. Arkadaşlar 8, 10, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6 numara Kadirizi, pardon özür dilerim arkadaşlar, Lice Fırtınası. Daha sonra 5 numara Kadirizi. 8, 10, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6, 5'i değerlendirsinler.
Saat 4'te 5. koşu. Handikap 16, 4'te yukarı Araplar 1200 metre sentetik. Arkadaşlar burası zordur. Önceliği 4 ay vereceğim. Daha sonra da bir sıralama vereceğim arkadaşlar. Önceliğimiz 2 numara Çekoğlu. Daha sonra 9 numara Abone. 10 numara Kızılvazo ve 6 numara Al Raziye. 2, 9, 10, 6. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 7 numara Yürekli Çocuk. 4 numara Şef Kozif'le ekürüdür. 1 numara Sinan Reis. 63 kilo olsa da mesafe kısa çıktığı gibi bitirebilir. 12 numara Şehzade. 8 numara Karagül Bey. 5 numara Yeşilkale ve 3 numara Gürdal Bey diyeceğim arkadaşlar. Bir 5 aylık arası var, takibine gitay. 2, 9, 10, 6 orta ölçekli kuponlar için yeterli dedik. Bir gün arkadaşlarımız 7, 1, 12, 8, 5, 3'ü değerlendirebilir. Saat 4.30'da 6. koşu. Birinci altılığın son ayağıdır. Kısa vada 8, 4 yukarı İngilizler 1500 metre sentetik. Buraya atın 1 numara Kuzey Yağmuru. Daha sonra 2 numara Sümelan. 3 numara Azmantor. Arkadaşlar orta ölçekli kuponlar için bu 3 at yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 7 numara Raul, 4 numara ve 6 numarayı değerlendirebilir. Saat 5'te 7. koşu. Şartı 5, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre sentetik. Buradaki atım 4 numara Chris Bey. Daha sonra 2 numara Akuş Bey. 6 numara Berkalp. 1 numara Akula. 8 numara Zeki Dayı. Sürprize de büyük oynayan arkadaşlarımız 9 numara Gurbet Ateşi takipli bir tay. Yarın sürprizi gerçekleştirebilir.
Saat 5.30'da 8. koşu. Şartlı 5. 4 ve yukarı İngilizler 2 metre sentetik. Pardon, 2100 metre sentetik. Arkadaşlar ikinci altılı ayağın üzerinde riski burada aldım. Banko tercihim buradadır. İki tay arasına gittim geldim. Son ayakta da bir alternatif bankom var arkadaşlar. 5 numara Çakaloğlu, 5 numara Magnum Opus arasında gittim geldim. Kalemi 5 numara Çakaloğlu'na kırdım. Çakaloğlu bankodur. Şayet son ayaktaki alternatif banko olarak değerlendiren arkadaşlarımız burada 3 numara Magnum Opus'u değerlendirebilir. İkinci altılı yer üzerinde 5 numara Çakaloğlu banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılı ayın son ayağıdır. Şartı 4. 4 yaş Araplar 1500 metre sentetik. Burada 4 numara Safiye alternatif bankodur. Akın Sözer'le. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız 4 numara Safiye'yi değerlendirebilir. Önce rakibi 3 numara Gebze Güzeli. Daha sonra 2 numara Diloy. 5 numara Prenses Lina. Ve 9 numara Tan Yıldızı. Bu Tan Yıldızı arkadaşlar takipçilerim bilir ki devamlı önerdiğim bir taydı. Takipteki bir tay sürprize de değerlendirelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız 4 numara Safiye'yi değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Önce rakibi 3, 2, 5, 9 dedi. 5 Çakaloğlu banko dedim. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Şayet Safiye'yi tek atarsanız Çakal'ın oğlunun yanına Magnum Opus'u değerlendirin arkadaşlar. 3 numarayı. Ve 4, 2, 6, 1, 8 sürprize de 9 numara Gurbet Ateşi dedim. 1, 2, 3 orta ölçekli pula için yeterlidik. Bir gün arkadaşlarımız 4, 7, 6'yı değerlendirsin. 2, 9, 10, 6 orta ölçekli pula için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 7, 1, 12, 8, 5, 3'ü değerlendirsin. 8, 10, 3 orta ölçekli pul yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6 ile 5'i değerlendirsin. 1, 5, 5, 1 orta ölçekli pul için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 2 numarayı değerlendirebilir dedik. Buraya 5, 3, 2, 6, 4 dedi.
2 numara Mikati Banko'du. Birinci altılı üzerinde de açılışı aklına yaparız inşallah. Kapanışı da Altay Bank olarak önerdim arkadaşlar size. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.